Öncelikle merhabalar, hoş geldiniz videoma. Şimdi arkadaşlar iş ve kariyerden gidelim. Soru cevap şeklinde bakıyorum. Bu aralar çünkü sormak istediğiniz soruları bana mesaj olarak iletiyorsunuz. Teşekkür ederim bu arada. Güzel geri dönüşler alıyorum. Sizden tek ricam, hani eğer bu videoya da denk geliyorsan sadece hani bir beğenip yorum yapmak istersen de yorum yaparsan en azından beni biraz daha mutlu etmiş olursunuz. Zaten herhangi bir ücret karşılığı olmuyor. Tabii ki de abone değilsen de abone olursan memnun olurum. Şimdi soru kısmına geçelim. İş ve kariyer. İş yerinde bana karşı düşmanlık yapan var mı? Şimdi kartlarımızı karalım hemen. Güzel bir açılım, iş anlamında bir açılım yapalım. Veya işle alakalı zarar görecek misin? Bu iş süreci nasıl olacak? Gidişat ne durumda? Şimdi iş çevrenle ilgili süreçte aslında çok sıkıntılı bir süreç vermiyor. Hatta burada ama dikkat etmen gereken hususları gösteriyor. Çünkü tabii ki de seninle ilgili sıkıntı yaşayan, özellikle bu iş çevre ve sosyal çevrenle ilgili daha çok kıskançlık krizlerine giren de diyebiliriz. İki profil veriyor. Hem erkek hem de kız profili, ama burada sana bir zarar görme durumu ve herhangi bir sıkıntılı bir süreç tabii ki de yok. Ama burada seninle ilgili kötü niyet arzulayan kişilerin, özellikle ilk önce erkek profilinin önümüzdeki Haziran sonu ve Temmuz başı sıkıntılı bir süreç yaşayacağı ve bunun beraberinde özellikle o kadın profilinin de sana karşı tavrında bir değişiklik ve pişmanlık hissiyatı oluşacağını gösteriyor. İşle alakalı bu arada <clears throat> senin için iki güzel süreç var. Bir, olduğun mevcut yerde biraz daha maddi olarak ve sorumluluklarının artacağı bir döneme geçiş yapman. Bunun beraberinde de dokuzuncu ayda yeni ve değerlendirebileceğin bir iş teklifiyle karşı karşıya kalacaksın diyebilirim.